Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle annemin aldığı oyuncakları göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün birazcık midem bulanıyordu. Evet. Türkiye bayrağı. Ee, bunun bayrağını bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bu galiba Fransızca mı anne?
İngiltere,
Galiba bu. Evet.
Amerika.
Bu bir, iki, tamam. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun kuracağız da hani bunu daha şeye alalım görsünler.
Hı. Hmm, çok güzel şimdi.
Ama oraları görmüyorlar.
Evet. Gör.
Yani buralarda yapacağım ya.
Şöyle, şöyle alacaksın.
Hı.
Hepsini buralara koyacaksın.
Hı, tamam.
Hem arkadaşlar öyle görmüş olacak.
Evet. Ee, Türkiye'yi buraya koyacağız. Türkiye bura mıydı?
Evet. Açık renkler.
Evet. Siz de beğendiniz mi, beğendiniz mi yorumlara yazarsınız arkadaşlar. E, hepsinden sekiz tane e, savaşçı çıkıyor. Çünkü e, kaybolmasınlar diye az çıkıyor. Böyle bu da eğlen. Bence eğlenli. He, tamam. Bu da burada. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi eli arkada komutan.
Evet.
Komutanlar böyle olur çünkü. Evet. Az var, yapacak bir şey yok. Kaybolmasınlar diye iyi fikir. Bunu yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ya da ben internetten bakarım. Çin'e benziyor Japonlara. Bunun şeyi burada. Bunu da
Hı.
şöyle koyalım.
Aslında şu şurası da gözüküyor biliyorsun değil mi videoda?
Şöyle mi?
Heh, evet.
Heh, evet. Bu da şöyle gemi. Çok büyük gemi. Çok da değil. <laughs> Annem aldı, ona teşekkür ettim. Ya biz, biz neredeyiz ya?
Ben de sana teşekkür ederim canım. Buraya döndürdüm.
He.
Hı.
Yo.
Evet, onu da o gemide.
E burada üç tane yok. Üç tane olmayacak burada.
E bunda üç tane var ama.
Burada dur. Burada kaç tane?
Ha iki.
E burada bir tane var.
He bu bunun.
Hangisi bunun? Bu bunun. Tamam.
Bu bunun. Hı hı.
Tamam anladım.
Hı
Bir, iki. Tamam.
hı.
Bu da şöyle mor karakterler. Kötü yani.
Ben neredeyim ya?
Tamam, buradan devam et.
Buradan değilim ben. Buradayım bak.
Pardon.
Mavileri koyacağız.
Pardon, doğru.
Allah'ım çok çok karıştı. Bu bunun o zaman.
Tamam.
Bu. Tamam, anladım.
Onda iki tane mi var çıktı? Hmm.
Üç tane. Üç tane olmaması lazımdır. Türklerde kaç tane var? Bir, iki, üç. Burada da üç. Burada kaç tane? Bir.
Hmm.
Hmm, bu bunun. Bu bunun. Bak burada iki, burada iki, burada üç.
Evet. Tamam.
Evet, burada bir. Ben öyle yaptım.
Evet, tamam, doğru.
Arkadaşlar yani çok güzel bir oyuncak. Bu da keskin nişancı. Arkadaşlar anne bu dürbün var mı bomba mı var anlamadım. Çok saçma yapmışlar.
Arkadaşlar annenizi çok sevin. Çünkü benim oğlum beni çok seviyor.
Evet.
Her çocuk annesini çok sever, değil mi?
Evet, hep sekiz tane karakter var. Bunlar iyi, unutmayın.
Türkiye üç tane ülkeye karşı ve sonunda zafer kimin?
Türkiye'nin.
Kırmızı,
Türkiye.
beyaz, kırmızı, kırmızı, en büyük.
Beyaz. Beyaz. Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Beşiktaş.
Şimdi bunları koyacağız da bu yetmeyecek arkadaşlar. Tamam.
Bugün babanla nereye gittin Ata?
Eminönü.
Ya anlatsana biraz arkadaşlarına.
Ne bileyim.
Midem bulandı.
Biz neredeyiz anne?
Aşkım buraya geçtin artık, bunu bitirdin.
E buradayım ben galiba.
Ay pardon, buna geçmişsin. <laughs> A B D. Amerika Birleşik Devletleri. Ama Türkiye kazanıyor.
Kazanacak.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Tamam anneciğim sen de ne şey yaptın tam.
Çanakkale
Arkadaşlar ben bunu hiç anlamadım. Bu adam ne yapıyor? Tamam anneciğim ya.
içinde.
Ayıp. Teyze.
Oğlum benim hiç şarkı söylememi istemez.
<laughs> Sevmem. Aslında severim bazen şarkı dinlemeyi ben Fero.
Şey, bazen. Ben Fero, hava kapalı.
Böyle.
Yine radyoda çalıyor. Ata Kemal'im. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Gideyim mi?
Niye?
Bilmem.
Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Seninle olmak güzel.
Güzel. Anne ama bak. Türkiye'ye ayıp yapmışlar. Kö- e, Amerika mı? Devlet Birleşikleri'nde roket var.
Evet. Evet.
Türkiye'de yok ama yine Türkiye kazanıyor.
Türkiye'de bir şey olmasa da kazanır.
Kazanıyor.
Hep kazanır.
Son e, bu ülkeler kaldı. Ülkeler dediğin Tatalog.
İngiltere.
İngil bu İngiltere mi?
Evet.
Bu ne biçim bayrak? Hiç sevmem. En iyi bayrak bu.
Ya şu değil mi Atatürk?
Anlamlı. Bu ne? Bunun anlamı ne?
Ya hiçbir anlamı yok işte. Sen Türk bayrağının anlamı ne?
Türk bayrağının anlamı e, şey, dur, unuttum. Biliyordum da.
Biliyor muydun?
Aa.
İyice sok bakalım.
He, bağımlılığım, bağımlılığımızı temsil ediyor.
Bağımsızlık. Bağımsızlığımızı evet.
Hı hı. Bir de e, niye kırmızı yapmışlar? E, kırmızı beyaz çünkü o askerler var ya ölüyor savaşta hep kanları çıkıyor. Ona göre işte.
Aa, işte bak anlamı ne kadar güzel, ne kadar değil mi?
Bu yamuk oldudur. Ama bunu düzeltsene niye olmuyor? Allah Allah. Bu da mor askerler.
Nereye koymamı istersin?
Oraya koy.
Hı. Sen devam et.
Tamam. Sonra size güzel göstereceğim.
Atam atam Kemal'im.
Anne! Ya bu bozuldu.
Evet o biraz çok sağlam durmuyor.
Olmuyor.
Ver bakalım. Ops.
Aman. Aman.
Aa! Yakaladım.
Ne oluyor la kendi kendine gel.
Evet. Çok kıpırdatmayayım. Nereye koyayım?
Buraya.
Böyle duruyor aşkım.
Tamam. Zaten e, en e, sonra göster.
Senin o pijamaların değil mi?
Hı hı. Ne? Aa, aa, tamam hiç. Ben bulamadım öbürlerini ama buydu almış. Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Askerler. Gösteriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atarsanız sevinirim. Bay bay.